Şükretmemiz gerekiyor. En önemli kırmızı çizgimiz budur bizim. Peki hocam nasıl şükredeceğiz? Gelin hep beraber Resulullah'a soralım. Ya Resulallah, bize şükretmeyi öğretir misin? Biz nasıl şükredeceğiz bilmiyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevap veriyor. Şükredeceğimizin cevabını veriyor bize. Nasıl şükredeceğimizi bize öğretiyor. Diyor ki sizden biri kendisinden mal bakımından veyahut da yüz bakımından, yani sima, tip bakımından üstün birisini görürse kendisinden üstüne bakmasın, kendisinden aşağıya baksın ki şükredebilsin. Nasıl anlayacağız bu hadisi? Örneğin bir adamın kolu yoksa eğer, bu adam kime bakıp şükretmesi gerekiyor? İki kolu olmayan bir adama bakacak ki Allah'ın şükrünü eda etsin. Ama bu adam bir kolu olmamasına rağmen gidip iki kolu sağlam olan boksöre bakarsa tabii ki de bu adam şükredici olmaz. Bir adamın bir tane bacağı yoksa kime bakıp şükretmesi gerekiyor? İki bacağı olmayan birisine bakacak ki şükredebilsin. Adamın bir bacağı olmamasına rağmen iki bacağı sağlam olan bir maraton koşucusuna veyahut da futbolcuya bakarsa e tabii ki de bu adam şükredici olmaz. Allah sana bir tane arabayı musahhar kılmış. Senin altına bir tane araba vermiş. Kime bakıp şükredeceksin? Arabası olmayan, yolda yaya yürüyen veyahut da belediye duraklarında belediye otobüsünü bekleyen insanlara bakıp şükredeceksin. Ya Rabbi, bana bu arabayı musahhar kıldın diye. Eğer sen bunu yapmayıp binmiş olduğun arabanın iki üç kat model üstüne bakarsan tabii ki de şükredici olmazsın. O yüzden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize şükretmeyi öğretirken diyor ki kendinizden üstün birisini mal bakımından, yani sizden zengin birisi olabilir veyahut da sima bakımından sizden yakışıklı olabilir. Sizin saçınız yoktur, adamın saçı vardır. Sizin boyunuz kısadır, adamın boyu uzundur. Sima bakımından birisini görürseniz kendinizden üstüne bakmayın. Kendinizden aşağıya bakın ki şükredebilesiniz diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.